Evet, konuğumuza bir kez daha e, merhaba diyelim. Doçent Doktor Sayın Ali Fuat Gökçe, akademisyen, siyaset bilimci. Sayın Gökçe, günlüğe hoş geldiniz. Şimdi tabii görüntülere baktığınızda e, inanılmaz bir hareketlilik var. İran, Suriye, Türkiye üçlü e, üç ülke arasında ve bu görüşme Erdoğan Dışişleri Bakanları görüşmesi sizce ne ifade ediyor? Özellikle Abdullahiyan'ın Suriye sonrasında Türkiye'de olması nasıl bir tabloyu, nasıl bir mesajı ortaya çıkarıyor sizce efendim?
Şimdi e, Serkan Bey, e, bu e, siz de belirttiniz, daha önce Suriye'ye gitmişti. Suriye ziyareti e, ve ardından Türkiye ziyareti. İran e, bu Astana sürecinin aktörlerinden birisi. E, bölgede e, buradaki Batı emperyalizminden, A B D emperyalizminden etkilenen e, A B D emperyalizminin e, istikrarsız hale getirdiği Orta Doğu coğrafyasından etkilenen ülkelerden de birisi. Dolayısıyla e, bu Suriye'deki politikaların belirlenmesine, Suriye'nin Suriye istikrarının getirilmesi konusunda e, rol alan e, aktörlerden birisi ve bu toplantılarda daha önce de yapılmıştı. Ve daha önceki yapılan toplantılarda da İran'da e, benzer P K K terör örgütü olsun, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu bölgedeki politikalarına ilişkin açıklamaları malum. Ancak şu e, husus önemliydi. İran bugüne kadar Türkiye'nin o bölgede yapacağı e, muhtemel operasyonlara sıcak bakmadığını defaten belirtmişti. En sonunda İran e, Devlet Başkanı bu konuda açıklamasını yapmıştı. Dolayısıyla e, bu gelişme, e, bu ziyaret ve e, İran Dışişleri Bakanı'nın e, son açıklaması, Türkiye'nin güvenlik kaygılarının giderilmesi gerekir açıklaması oldukça önemli. E, çünkü Türkiye gerçekten bölgede e, buradan bu, bu bölgedeki terör örgütlerinden oldukça büyük bir tehdit algısı var. Tehdit alıyor. Ve bu tehditlerin bir şekilde bertaraf edilmesi lazım. Bu sadece Türkiye için değil. Biraz önce belirttiğim gibi bölge e, bölgedeki diğer ülkeler için, Suriye, Irak ve İran için de oldukça önemli tehditler içeriyor. İşte en son İran'daki olaylar, İran'daki bir mescidin basılması, e, bu İran'daki olaylardaki P K K'nın e, İran e, kolunun etkisini biliyoruz. Yine bir mescidin basılmasındaki e, D A Ş'lı teröristin yaptığını biliyoruz. Dolayısıyla bu iki e, terör örgütüne kimin kontrolü olduğunu biliyoruz ve burada da bu ülkeye karşı birlikte hareket edilmesi gerekiyor. Yani bugün Türkiye Suriye'de işgalci bir kuvvet, işgalci bir güç değildir. E, kendisine yönelen tehditleri bertaraf etmek için e, fiili olarak o bölgede bulunan bir ülkedir. Dolayısıyla ve bunun da bu, bu fiili durumun bitirilebilmesi için de bölgedeki e, aktörlerine birlikte hareket etmesi gerekiyor. Yani Türkiye, Suriye, Irak ve İran'da birlikte hareket etmesi gerekiyor. E, ve e, Bunun için de bu kadar geniş yelpazeden ziyade öncelikle Türkiye ve Suriye'nin birlikte hareket ederek bölgedeki terörün bitirmesi gerekiyor. Bunun için de bu ziyareti önemli bulmak gerekiyor. Çünkü işte biraz önce belirttiğim gibi İran bu konuya oldukça soğuk bakıyordu. Bu ziyaret bölgede daha da farklı gelişmelerin yakın zamanda olabileceği konusunda da bize de biraz ipucu veriyor. Ki hafta sonunda da Sayın İbrahim Kalın'ın açıklaması vardı. Suriye operasyon her an yapılabilir şeklindeki açıklaması. Bu da bölgedeki gelişmelerin hızlı bir şekilde cereyan ettiğini gösteriyor diyebiliriz.
Evet, şimdi tabii e, özellikle Abdullahiyan'ın Suriye'deki e, temasları sırasında basın mensuplarıyla bir açıklama yapıldığında Sayın Gökçe, bu çok önemli bir detay bence. E, bu esnada bir muhabirin e, Türkiye ile Suriye arasında başlayan diyalogla ilgili soru üzerine e, şu açıklamayı yapıyor. Diyor ki Türkiye ve Suriye bölgenin iki önemli ülkesi. İran'ın bu ülkelerin her ikisiyle de önemli ilişkiler içerisinde e, Türkiye'nin askeri güçlerinin Suriye'nin kuzey bölgesine saldırabileceği haberini alır almaz yeni bir savaş çıkmasını önleme denklemine de e, dahil olduk açıklaması yapıyor.
Şimdi e, bu coğrafya bütün ülkeleri ilgilendiriyor Serkan Bey. Yani bugün Türkiye'nin e, Suriye'nin kuzeyine saldırması diye herhangi bir cümle yani sarf etmek de İran'ın aslında İran Dışişleri Bakanı'nda e, bunun yapmaması gerektiğini, küçük politikalardan vazgeçmesi gerektiğini de gösteriyor bize. Çünkü dediğim gibi Türkiye bu bölgeye saldırmıyor. Şimdi biz e, Suriye'den isteriz ki Suriye güçleri gelsin, e, buradaki terör örgütlerini bertaraf etsin, e, sınır güvenliğini sağlasın ve e, dost ve kardeş ülke Suriye'nin topraklarından bize saldırı gelmesin. E, mülteci gelmesin. Kendi halkları kendi yurtlarında mültecilerimiz de kendi ülkelerine dönsünler ve orada barınsınlar. Ancak e, işte A B D'nin etkisinde kalan ya da A B D'nin bu bölgedeki politikalarına etkilenen Suriye ve Irak gibi hükümetler bölgelerdeki kendi ülkelerini bir e, farklı bir hale getirdiler. İstikrarsız hale getirdiler ve bundan da etkilenen Türkiye. İşte Türkiye'nin işgalci olmadığını ya da Türkiye'nin Suriye'ye saldırı, yani saldırma kelimesi oldukça önemli burada sizin belirttiğiniz. E, Türkiye saldırmıyor. Türkiye güvenliği sağlıyor. Türkiye'nin terörle mücadelesi e, bu bölgede güvenliğin sağlanmasına yönelik. Yani bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin e, terörle mücadelede uyguladığı terör örgütlerinin bulunduğu yerde bertaraf etme stratejisi Afganistan'da yıkıma neden oldu. Irak'ta yıkıma neden oldu. Aynı strateji iki bin on altıdan itibaren uygulayan Türkiye ise bulunduğu yerlerde bu, bu gittiği yerleri e, bu, imar etti. Belediye hizmetler götürdü. Sağlık, eğitim hizmetleri götürdü. Bunları görmezden gelemeyiz. Dolayısıyla bu açıklama aslında istenilmeyen bir açıklama. Bir diğer husus da var.
Hı hı.
Bakınız bugün Kıbrıs'tan E, Kıbrıs'tan İran'a kadar, İran sınırına kadar olan hat ki bu Suriye'yi içerir bu hat. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'yu bölme, parçalama, Asya'ya sirayet etme hattıdır. Bu hat parçalanırsa, bu hat bölünürse en çok da bu hattan da İran'da etkilenecektir. Ardından da diğer Orta Asya ülkeleri etkilenecektir. Bu hattaki kırılmaların yaşanmaması gerekir. Yaşanmışsa da bugüne kadar da yaşandı Irak'ta, Suriye'de, bu hattın acilen tamir edilmesi gerekir. Bu hat önemlidir. Bugün Kıbrıs adasında Amerika Birleşik Devletleri'nin varlığını biliyoruz. Oradaki İngiliz üslerindeki dinleme istasyonları vasıtasıyla tüm Orta Doğu'yu, Kafkasları, Orta Asya'yı dinlediğini, takip ettiğini, müdahale ettiğini biliyoruz. Buradan başlayan bir hat İran içlerine kadar, İran sınırına kadar da gidiyor. Bu hattın korunması gerekir. Bu hattın güvenli halde bulundurması gerekir. Bunun da bu hattaki ülkelerin birlikte sağlaması gerekir.
Evet, peki, çok önemliydi açıklamanız. Şimdi devam edelim. Biraz iç siyasete dönelim istiyorum Sayın Gökçe. Özellikle Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın açıklamalarına bir bakalım istiyorum. Şimdi SİHA'lara dokunacağız açıklaması yaptı. Anayasadan Türk kavramının çıkarılması, ana dilde eğitim, fincancıyla yapılan yine o tebrikleşme, o samimi görüntüler, yani özellik konusu ve bir taraftan da K Y K'lılarla özgürlük çıkışları açıklamaları geliyor yer yer. Şimdi herkes şu soruyu soruyor. Acaba e, Babacan ne oldu da yani bu açıklamayı yap, bu açıklamaları yapmaya başladı diye herkesin kafasında bir soru işareti var. Bugün e, haber ajanslarına, haber sitelerine, e, işte haber kanallarına baktığınızda herkes bu soruyu, bu e, tavrı konuşuyor daha doğrusu. Siz nasıl yorumluyorsunuz Sayın Gökçe? Yani özellikle Deva Partisi'nin bu çıkışını.
Şimdi e, Serkan Bey, öncelikle şunu belirtmek lazım. Aklımıza yani bu şekilde hızlı çıkışlar, ani çıkışlar acaba Sayın Babacan'ın masanın e, e, bir Cumhurbaşkanı adayı olabilir mi şeklindeki soru da aklımıza geliyor. Çünkü e, Abdullah Gül'ün eski Cumhurbaşkanı'nın e, burada adaylığı söz konusuydu, konuşuluyordu. Onun adaylığına büyük tepkilerin gelmesi muhtemel olduğundan yine Abdullah Gül ekolünden e, bir kişinin de getirilebileceği konuşuluyor. Dolayısıyla böyle bir şey olabilir. Bu çıkışlar yapılabilir. Ancak şunu belirtmek lazım. Bakın bu çıkışlardan bir tanesi oldukça önemli. Aslında burada e, e, yapmış olduğu açıklamalar milli gibi dursa da gayrimilli niteliktedir. Onu da şöyle belirtebiliriz. Özellikle bu SİHA'lar konusunda. Bugün e, Türkiye e, savunma sanayisini e, sanayini geliştirerek bölgesel güçten küresel güce doğru evriliyor. Fakat e, küresel hegemonyayı devam ettirmek isteyen küresel güçler içerisindeki e, küresel ülkelerin ki bu e, e, bu e, politikayı devam ettirmek isteyen ülkelere hakim olan sermaye e, bu savunma sanayisi ya da silah tüccarlarıdır, silah sermayesidir. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri bunun öncüsüdür. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki e, silah e, sermaye sahipleri, tüccarları bu konuda rahatsızdır. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'deki rahatsızlığının sebepleri de budur. Küresel e, hegemonyayı devam ettirebilmek için özellikle burada sermaye sahiplerinin dediğinin yapılması gerekiyor. Burada silah sanayi de önemli bir yer tutuyor. Bundan dolayı e, Türkiye'nin gelişen savunma sanayi bu e, A B D'nin silah tüccarlarını bölgede rahatsız etmiş durumda. Ki sadece ekonomik anlamda değil, politik anlamda da gelişen savunma sanayi ile milli politikaları izlemeye başlayan Türkiye'nin dokuma fabrikaları olmak üzere devlet e, burada sanayi geliştirmek için e, destek çıkmıştır. Özel sektöre destek çıkmıştır. Devlet destekli yatırımlar yapılmıştır. Yine bizim uçak fabrikalarımız olsun, otomobil fabrikaları bir şekilde e, burada Türkiye'nin NATO'ya girişiyle beraber, burada e, A B D yardımlarının gelmesiyle beraber sekteye uğramıştır bu fabrikalar, bu gelişimler ve bugüne kadar da gelmiştir. Neden? Çünkü sen bunu üretme, ben sana satarım, ben sana kredi veririm, sana verdiğim krediyle de sen benden bu silah malzemeyi alırsın ya da bu e, uçakları alırsın, araçları alırsın mantığından dolayı bugüne kadar da geldik. Neden yapıyorlar bunu? Kendi sermayeleri kazansın diye, kendi şirketleri kazansın diye. Şimdi bugün de e, büyük bir atılım içerisinde olan bu savunma sanayindeki şirketleri e, devletin desteği, devletin koordinesinin dışında bıraktığınız andan itibaren, serbest piyasa koşullarında hareket etmesini sağladığınız andan itibaren devlet gösteriyor. Bugün H D P ile Deva Partisi'nin liderinin birlikte hareket ettiği, C H P'den uzaklaştığı da bir gerçeği var. Yani C H P'yi bırakarak Deva ile işbirliği yaptıklarını muhafazakar kesime Deva Partisi vasıtasıyla seslendiklerini görüyoruz H D P'nin. Bu da oldukça önemli bir gelişme diye düşünüyorum. Ama bütün bu gelişmeler e, milli ve e, milli olmaktan öteye çıkıyor. Türkiye'nin bölgesel gücünü, bölgesel, bölgedeki elde ettiği kazanımları hem savunma sanayi olsun, hem siyaset anlamında olsun, dış politika anlamında olsun elde ettiği kazanımları büyük darbe vuracak girişimler şeklinde değerlendirmek lazım. Bu e, K H K ile e, e, resmi görevleri, evet, özgürlük çıkışı yaparak K H K ile ihraç edilenlerin geri dönmesi demek, H D P'nin söylemleriyle birlikte hareket ederek e, burada işte e, e, Türklük kavramını çıkaracağız demek, e, yine bize siyasi anlamda Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki iki gücü, birisi kalmak gerekir diye.
Evet, özgürlük çıkışı. Evet. H D P kapatılırsa vekilleri DEVA'da siyaset yapacak iddiaları var. E, bu dedikodular var. Bu e, yine konuşmalar ge- e, geçiyor. Siz bunun için ne dersiniz acaba?
Yani ben e, bunun DEVA içerisinde olabilir mi? Buna e, DEVA'nın temsil ettiği, az da olsa temsil ettiği muhafazakar taban nasıl bir cevap verir, nasıl bir tepki verir onu bilemiyorum. Yani ben pek olumlu yaklaşacağını düşünmüyorum. En azından yani onların da bir kısmının, onların da e, bu konuda duyarlı olabileceğini. Ama eğer bunların içerisinde e, yine biraz önce belirtmiş olduğu gibi FETÖ iltisaklı kişiler e, e, seçmen varsa, taraftarı varsa e, bunlar tarafından da e, yani e, mutlaka olumlu karşılanacaktır. Ama H D P var. Bu şekilde H D P'yi kurtarma operasyonu ya da kapatılan H D P'nin milletvekilleri.
Economist gazetesinin, daha doğrusu The Economist dergisinin açıklamaları var muhalefet özelinde. Şimdi demiş ki e, Türkiye'deki seçimlere ilişkin e, şu ifadeyi kullanıyor. Diyor ki muhalefetteki çatlaklar e, gün yüzüne çıkıyor demiş mesela e, The Economist. Bununla beraber özellikle e, dümensiz bir e, yolda ilerliyor açıklaması var. The Economist'in açıklamasına baktığımızda e, diyor ki Cumhur İttifakı'na karşı oyları azalıyor. E, bu anlamda muhalefet kazanmalı ancak önünde engeller var başlıklı bir yazı da kaleme almış. Özellikle Akşener Kılıçdaroğlu çekişmesi de e, The Economist'in gündeminde. Bunun için herhalde bir şeyler söylemek gerek diye düşünüyorum Sayın Gökçe. Ne dersiniz?
Şimdi e, Sayın Kılıçdaroğlu ile Akşener arasındaki çekişme e, Kılıçdaroğlu'nun e, muhtemel adaylığı ya da burada Ekrem İmamoğlu'nun adaylığı üzerinde e, düğümleniyor. Bu konu e, ikisi arasındaki önemli bir husus. E, Akşener tarafı Kılıçdaroğlu'nun seçilemeyeceğini düşünüyor. E, bu oldukça yanlış bir düşünce. Yani bugün e, bir kişinin etnisitesinden ya da bulunduğu mensubiyetinden dolayı bu şekilde düşünmek, yani bir siyaset bilimci olarak da benim de e, kabul edemeyeceğim bir durum. Herkes bu ülkede özgürdür, aday olabilir. Yani bu konuda Kılıçdaroğlu'nun önünü kapatmak, e, bunu zaten C H P'ler istemiyor. Ancak Ekrem İmamoğlu'nu destekliyor Akşener. E, burada da C H P'liler de e, Sayın Kılıçdaroğlu'nu aday gösteriyor. En büyük çekişme de burada yaşanıyor. Bu konu e, taraflar arasında önemli bir durum. Yine e, Sayın Akşener'in geçtiğimiz günlerde bir paylaşımı vardı. E, burada işte Ekrem İmamoğlu'nu gösteren, arka pozisyonda Ekrem İmamoğlu'nu gösteren bir e, paylaşımı vardı. E, burada da Ekrem İmamoğlu'na olan açıklama e, desteğini de net olarak görebiliyoruz. Ancak şu önemli, Ekonomist Gazetesi'nin yapmış olduğu vurgu. Yani bugün siz Türklük üzerinden Türklüğü çıkaracağız demeniz ya da Türkiye'nin bölgesel güç olmasına destek sağlayan savunma sanayinin hedef almanız ya da işte H D P, P K K'nın kontrolündeki H D P ile dirsek temasında olmanız sadece e, hükümeti devirmek adına e, bu e, başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere küresel güçlerin e, yörüngesinde hareket etmeniz, e, dışarıda e, danışmanlar aramanız, e, dışarıdan para bulmaya gitmeniz, bütün bunlar e, tabii ki Türkiye'de e, yerli ve milli olan, e, bu konuda duyarlı olan kesimlerin de tepkisine neden olacaktır. Ekonomist bu konuda e, oldukça yerinde bir tespit etmiş. Çatlak sesler dediği bu. İkinci bir konu da var. Sayın Davutoğlu'nun açıklaması. Yani biz altılı masadaki tüm liderler imza atacağız. Cumhurbaşkanı öyle karar verecek. Yani bakınız bu olacak iş değil. Ee, e, burada özellikle C H P'li seçmenler üzerine ben bir şey söylemek istiyorum. Yani yüzde yirmi beş oyları olduğu söyleniyor. Yüzde yirmi beş oyu olan bir partinin yüzde birin e, altında olan bir partinin lideri tarafından e, e, burada bir Cumhurbaşkanı seçildiğinde, diyelim ki işte Kılıçdaroğlu seçildi, iktidara geldiler. E, buradaki yüzde birin altındaki bir liderin çekince koymasıyla bir politikanın yürütülememesi e, burada krize neden olacaktır. Yine Sayın Davutoğlu'nun yapmış olduğu açıklama var. Eğer bizim aldığımız karara Cumhurbaşkanı direnirse hemen seçime gidilir. Yani bu açıklama da oldukça e, seçmeni yanıltıcı bir açıklamadır. Bakınız e, bugün Cumhurbaşkanı seçimi yapıldıktan sonra siz beş yıl boyunca nasıl gideceksiniz seçime? Mecliste çoğunluğu mu sağlayacaksınız? Meclis mi kendini feshedecek? Yoksa o Cumhurbaşkanı seçimleri mi yenilecek, e, meclisi mi feshedecek? Yani bu konuda biraz anayasada aykırı söylemler yapıyorlar. Dolayısıyla bütün bunlar e, tabii ki e, Cumhur İttifakı'na e, yarıyor. E, ama işte milli ve e, yerli dediğimiz ya da bu konulara hassas seçmende e, bu açıklamalardan karşı tarafın nasıl düşündüğünü, iktidara geldikten sonra nasıl hareket edeceğini görüyor. Ona göre tavır alacaktır diye düşünüyorum ben.
Evet, e, şimdi tabii e, özellikle derginin ifadesine baktığımızda ekleme olsun diye söylüyorum. E, muhalefet kazanmak için strateji yapmak yerine Erdoğan ve AK Parti'nin kaybetmesini bekliyormuş gibi gözüküyor. Bu yeterli olmayabilir notunu da paylaşmış. Peki Sayın Gökçe, son olarak Bahçeli bugün seçim e, zamanı ile ilgili çok e, tartışılıyordu biliyorsunuz. Ne zaman olacak, ne zaman olmayacak işte. Bu anlamda Mayıs ayı içinde bu işi bitirelim açıklaması yaptı grup toplantısında. Bu açıklama için ne söylersiniz? Sonrasında da e, sizi uğurlayacağız efendim. Buyurunuz.
Şimdi Serkan Bey, tabii Mayıs ayı e, yani bu seçimlerin yapılması için uygun bir zaman. Hem e, Ramazan ayından sonra e, yaz tatilinden önce, tatil girmeden önce yapılıp bitirmesi lazım. Türkiye'nin bir şekilde e, istikrara kavuşması lazım. Yani bu seçim ortamından uzaklaşması lazım. İstikrardan kastım o. Çünkü seçimle beraber e, birçok e, e, bu siyasi kararlar ya da yönetsel kararlarda askıya alınabiliyor seçim süreci içerisinde. E, bunun e, bir an önce giderilmesi lazım. Seçim atmosferinden kurtulması lazım. yedi Mayıs ya da on dört Mayıs dillendiriliyor. Yani iki tur, ikinci tura kalması durumunda. Mayıs ayında yapılması durumunda bir an önce meclisin karar alması lazım. Yoksa aksi takdirde Cumhurbaşkanı'nın parlamentoyu e, meclisi feshederek bu seçime gidileceği, e, gidilmesi söz konusu. Bu da altmış gün içerisinde yapılacak e, fesih tarihine itibaren. Mayıs ayı e, dediğim gibi hem tatil öncesinde, e, okulların kapanmasının öncesinde hem de bayram sonrasındaki uygun bir tarih. Ardından e, Türkiye hızlı bir şekilde hem ekonomik anlamda hem de siyasi anlamda gelişmesine, e, kaldığı yerden gelişmesine devam etmesi gerekiyor. Bunun için bir an önce seçime gidilip seçim atmosferine kurtulması gerekiyor diyebilirim.
Evet, peki Sayın Gökçe, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için, yayına katkınız için efendim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Siyaset bilimci, akademisyen, doçent doktor Ali Fuat Gökçe günlük yayınında, canlı yayında Skype bağlantısıyla konuğumuzdu sayın seyirciler. Ve kaldığımız yerden bizler de devam edelim. Gündeme dair haberlerimizi yine e,